İzzetini göstermek için ve o insanın ne kadar etkili olabileceğini bildiği için seçiyor. Neden? Çünkü bazı insanlar vardır. O insanların böyle olmazsa olmazları vardır. Tamam mı? Bu olmazsa olmazından vazgeçmeyeceğini herkes bilir. Herkes bilir. Derler ki bu adam hayatta bu işten, bu şeyden vazgeçemez ve vazgeçmez. Yani bunu tanıyoruz, bu adamın karakteri bu. Herkes bunu bilir. İşte Tanrı özellikle o adamı seçer ve o insanların ne kadar şaşırdığını, olmazsa olmazlarından vazgeçemeyen o insanın her şeyden nasıl vazgeçtiğini göstermiş olur. Böylece Tanrı yüceltilir ve Tanrı izzetlenir. Ve aynı şekilde bir adam vardır, yine hiç iman etmemiş insanların arasından seçecek, beceriksiz, efendim böyle yani insanlar tarafından böyle hiçbir şey yapamayan, saf, cahil, hani böyle artık ne derseniz deyin ya, dışlanmış da dışlanmış. Böyle, tamam mı? Özellikle bu insanı seçer Tanrı hizmet için. Neden? Çünkü bu insanı öyle bir donatır ki millet böyle yapar. Aa, bu. Hadi canım. Ulan bu adam nasıl böyle şeyler yapabiliyor? Ulan bu iki kelimeyi bir araya getirip konuşamazdı. Ulan bu korkudan hiçbir yere yalnız gitmezdi. Ulan bu adam nasıl böyle olmuş? Der. İşte burada da yine Tanrı kendisini yüceltmek ve izzetini göstermek için bu imanlı olmayan iki insanı seçer. Neden? Çünkü onun izzeti görünsün diye. Anladınız mı? İşte imanlıların arasından da yine yüreği gerçekten hizmet etmeye çok yatkın olan insanları seçer. Ama yine söylüyorum, sadece ve sadece hizmetçiler seçilir. Hizmetçilerin dışında olanlar sadece gelip iman etmiş olan insanlardır. O yüzden diyor ürün bol. Ürün bol. Ürün kimden bahsediyor? İnsanlardan. Ama diyor kim yok? Çoban yok. Hizmet edecek insan yok. Yalvarın diyor. Yalvarın ki hizmetçiler olsun, oluşsun. Anladınız mı? Bu yüzden de bunu aklımızın her daim bir köşesinde tutalım. Evet. Ve Luka 10. bölüm 1. ayetten 11. ayete kadar olan kısmı size okumak istiyorum. Evet, Luka. Nerede bakalım? Luka 10. bölüm. Evet, 10. bölüm hemen bakıyoruz. 1. ayetten 11. ayete kadar olan kısmı okuyacağız. Yanlış bir Evet. Yok, Markos'a bakıyorum. Luka'ya bakacağım ama yanlış yere bakmışım. Arkadaşlar bu ışık biraz ters düşüyor da yanlış anlaşılmasın bu gözlüklerimde. Evet. Evet. Burada 10. bölüm, Luka 10. bölüm 1. ayetten 11. Ayete kadar okuyorum arkadaşlar. Şöyle söylüyor. Diyor ki, bu olaydan sonra Rab 70 kişi daha görevlendirdi. Bunları ikişer ikişer kendisinin gideceği her kentte, her yere kendi önünden gönderdi. Onlara ürün bol, işçi az dedi. Bu nedenle ürünün sahibi Rab'be yalvarın, ürününü kaldıracak işçiler göndersin. Haydi gidin, işte sizi kuzular gibi kurtların arasına gönderiyorum. Yanınıza ne kese, ne torba, ne de çarık alın. Yolda hiç kimseyle selamlaşmayın. Hangi eve girerseniz önce bu eve esenlik olsun deyin. Orada esenlik sever biri varsa dilediğiniz esenlik onun üzerinde kalacak. Yoksa size dönecektir. Girdiğiniz evde kalın, size ne verirlerse onu yiyip onu için. Çünkü işçi ücretini hak eder. Evden eve taşınmayın. Bir kente girdiğinizde sizi kabul ederlerse önünüze konulanı yiyin. Orada bulunan hastaları iyileştirin ve kendilerine Tanrı'nın egemenliği size yaklaştı deyin. Ama bir kente girdiğinizde sizi kabul etmezlerse o kentin caddelerine çıkıp şöyle deyin. Kentinizden ayaklarınızda kalan tozu bile size karşı silkiyoruz. Yine de şunu bilin ki Tanrı'nın egemenliği yaklaştı. Evet, Tanrı'nın egemenliği yaklaştı. Bunu söyleyecek olanlar kimler? Hizmetçiler. Gördünüz mü? Kime söyleyecekler? İman etmeye